Değerli Çin Ticaret Bakanlığı Genel Müdür Yardımcısı, Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisimizin değerli mensupları, siz kıymetli meslektaşlarım, bu cümlemin içinde hem Çinli meslektaşlarım hem Türk meslektaşlarımı kastediyorum. Bugün bir arada bulunmaktan büyük memnuniyet duyuyoruz. Biz ev sahibi olan meslektaşlarımız Türkiye'deki şunu öncelikle söylemek istiyoruz. Bizler birlikte aynı mesleği yapan kişiler olarak, yani Türkiye'de makine üretenle Çin'de plastik makine üreten aslında birbirimizden çok çok mesafe uzakta olsak da hayatımızın önemli bir kısmını bu işe adadığımız için birçok ortak noktayı taşıyoruz. Yani bir makineye baktığımızda onun üzerindeki emeği, onun üzerindeki çabayı, onun üzerindeki aklı herhalde aynı sektörde olan insanlar kadar ortak paylaşan kişiler olamaz diye düşünüyorum. O yüzden de sizlerle mesafe olsa da mesleğimiz itibariyle, meslektaşlığımız itibariyle yoğun bir duygu, düşünce birlikteliği olduğunu söyleyerek başlamak istiyorum. Şimdi ben burada Türkiye'deki plastik sektörünü temsil eden Sivil Toplum Kuruluşu Başkanı olarak karşınızdayım. Size özellikle söylemek istediğim tabii ki Türkiye'mizin biraz plastik sanayinden, makine sanayinden biraz bahsetmek isterim. Çünkü burada bulunma sebebiniz demin Sayın Genel Müdür Yardımcısı güzel bir ifadede bulundu. Dedi ki kazan kazan için buradayız. Biz de zaten buna bakıyoruz. Sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Sayın Bakanım bizim için büyük bir şans çünkü kendisi aynı zamanda üretimden gelen birisi. Hatta bizim sektörümüzün üretiminde de çok emekleri olmuş. Dolayısıyla ifadesinde söylediklerine tekrar etmek istiyorum. Biz tabii ki Türkiye'miz birçok dünyadan firmanın malını satabildiği, para kazanabildiği bir yer. Ama bizim esas amacımız, arzumuz Türkiye'de kalıcı ortak yatırımlarla birlikte küresel bir merkez oluşturmak. Ben bu noktada özellikle değerli katılımcılara şunu ifade etmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Türkiye Avrupa Birliği ile üyelik müzakereleri yapan bir ülke ve vergiler de dahil birçok noktada Avrupa ile eşgüdüm içinde olması gerekiyor. Şu anki konjonktür gereği. Bunu sizler de çok iyi biliyorsunuz. Örneğin elektrikli araçlarda Avrupa'nın yaptığı vergi sistemini, Çin'le alakalı korumacı tedbirini biz de aynı şekilde uygulamak, bununla ilgili uyum süreci çerçevesinde gerekeni yapmak durumunda kaldık. Tabii böyle olunca da BYD'nin buradaki yatırımı hızlanmış oldu bir tarafıyla baktığımızda.
Ben tabii plastik sanayinden biri olarak arzu ediyorum ki burada değerli meslektaşlarım, Çin'in büyük makine firmaları olduğu gibi Türkiye'nin gerçekten bu konuda en büyük firmalarının sahiplerini görüyorum. Bizim üyelerimiz çoğu. Arzu ediyorum ki görünen o ki Sayın BYD'den, Sayın Kangjian, Zhu Kangjian konferansımızda da güzel bir ifadesi oldu. Basına da yansıdı. Basına verdiği demeçte de dedi ki dünya konjonktüründe değişimler oluyor. Avrupa'da, Amerika'da yeni seçimler sonrası daha böyle bir korumacı yaklaşım var. Bu yaklaşımlar içinde biz de istiyoruz ki ortaklıklarla Türkiye'de dahil bu süreçlere katkı verelim. Türkiye'de ortaklıklar yapalım. Tabii bizim Türkçe'de bir terim vardır, güzel bir söz vardır. Her musibetten de hayır doğabilir. Yani sizin için bu bir musibet gibi olabilir efendim koruma, ama bakın Türkiye'de belki de yeni ortaklıklara, uluslararası büyümelere vesile olabilir. Bu anlamda da ben özellikle burada bugün bizde bir arada olan Çinli makine üreticilerimizle Türkiye'den makine üreticilerimizin bu konjonktürde bir oluşmuş know-how'larıyla birlikte küresel bir ölçek içinde çalışma imkanı bulabileceklerini, Avrupa'ya, Amerika'ya birlikte daha büyük ölçekli işler yaparak makina, ekipman satabileceklerini düşünüyorum. O yüzden de demin sizin ifadenizle kazan kazan dediğiniz noktayı çok değerli buluyorum. Ben tabii kısaca hemen siz meslektaşlarımıza bizler Türkiye'de aynı işi yapanlar olarak ne yapıyoruz, neleri sunabiliriz? Burada yatırım yaptığımızda birlikte neler yapabiliriz? Biraz ondan kısaca bahsedeceğim. Şimdi birincisi, buraya yatırım yaptığınızda en çok ihtiyacınız olacak. Biz PAGEV olarak üyelerimizle yaptığımız birinci şey şu. Elemana ihtiyacımız var, teknik elemana. İşte teknik elemanı Türkiye'de PAGEV'in liselerinde buradaki sanayicilerimizin, Türk sanayicilerimizin bağışladığı ekipmanlarla, onlarla birlikte yaptığımız okullarla, sizlerin de bazılarının özellikle biliyorum buraya ekipman bağışladığını, sanayicilerimizin öğrencilerini bu okullarımız artı Milli Eğitim'in başka okulları, destek verilen okullarımızda bir kere meslek liselerimizde biz öğrencilerimizi yetiştiriyoruz. Bir taraftan şunu da söyleyeyim, Türkiye dünyada 6. en büyük plastik mamul üretici ülke. Avrupa kıtasında da Almanya'dan sonra en büyük ikinci üretici. 11 milyon ton plastik mamul işliyor. Bu ne demek? Bir de bizim bir projeksiyonumuz var. Bu hızla gidersek 5 veya 6 sene sonra maksimum Almanya'yı da geçeceğiz. Avrupa'nın en büyük plastik işleyen, plastik mamul üreten ülkesi olacak bir yerden bahsediyoruz. Bu ne demek?
Şimdi makineci için söylüyorum, plastik makineci için. O makine, plastik makinesi ne yapar? Plastiği işler. İşleyecek çok plastik var burada. Yani çok ciddi bir üretim var, büyüyen bir pazar var. Bu pazarda birincisi biz bu pazar için gerekli teknisyenleri yetiştiriyoruz. Buraya geldiğinizde Türkiye'de gerek bizim meslek liselerimiz, gerek PAGEV'in kendi liselerinde, kurduğu liselerinde, sanayicilerimizle, üyelerimizle oluşturduğumuz atölyelerde teknisyen yetiştiriyoruz. Ortak yapacağınız yatırımlarda eğitilmiş personel noktasında Sayın Bakanım söyledi, firma sahiplerimizin zaten geçmişten tecrübesi var. O tecrübe üstüne de eğitimler alan bu öğrencilerimizle birlikte üstüne katarak geliştirme imkanımız var. Arkadaşlar böyle kısa birkaç sahne koymuşlar, en azından canlı görelim diye. Kısa geçiyorum onları. Sanayi içindeki kişileri de eğitiyoruz, onları belgelendiriyoruz, eğitim yayınlar yapıyoruz. Şimdi bir mükemmeliyet merkezi yapıyoruz. Onun bayağı bir uzun süre sürdü ama Sayın Bakanım da geldi. Uğraştığımız bir şey, ciddi yatırımla inovasyonu, know-how'ı arttırmaya çalışıyoruz ürünlerimizde. Siz geldiniz geçen gün kongrelerimizde bütün dünyadaki bilgiyi buraya getirmeye çalışıyoruz. Yani burada yatırım yaptığınız zaman Türkiye gerçekten bu konuda know-how'ıyla, bilgisiyle sadece tonaj üreten bir ülke değil, bu bilgileri aynı zamanda dünyayla, bütün dünyayla paylaşan, geliştiren bir ülke. Onun dışında organize sanayi bölgeleri yapıyoruz. Sayın Bakanım söyledi. Yani en önemli şeylerden bir tanesi, dün soru soruldu. Ya biz yer nasıl Türkiye'de buluruz diye. Yer tabii bütün dünyada sanayi yeri sorun. Türkiye'de daha da fazla sorun. Doğru. Ama bunlar konusunda PAGEV olarak da bizim çalışmalarımız var. Yer konusunda, yeri geliştirme noktasında birazdan göstereceğim neler yapıyoruz. Fuarımıza geldiniz, yani buraya geldiğiniz zaman şu anda katıldığınız bu fuara Türkiye'deki sanayicimiz bu fuarla birlikte bu sene, geçen sene 67 bin kişi geldi, bu sene 70 bin kişi gelecek. Dünyada China Plas'tan sonra her yıl düzenlenen en büyük fuar bu. Bu ne demek? Burada yatırım yapan bu fuarın içinde bütün dünyadan alıcıların geldiği bir pazarın içinde oluyorsunuz. Bu anlamda da büyük bir değer. Bu sene biliyorsunuz dün açılışını birlikte yaptık. Sağ olun, sizler de katıldınız. Geri dönüşüm endüstrimizden bakın burada firmalarımız var. Mehmet Bey burada. Türkiye geri dönüşüm işinde de çok hızlı ilerliyor. Vidakovan'dan geri dönüşüme kadar şu anda dünyadaki en büyük ikinci geri dönüşüm fuarı. Ne zamandan beri? Geçen sene birincisini yaptık. En büyüğü 8.900 kişi gelmişti. 8.900 Hollanda'da. Bizimkine 8.600 birinci senesinde geldi. Replast diye. Yani Türkiye zaten doğal olarak bu bölgedeki bir çekim merkezi. Geri dönüşümde, mamul üretiminde.
Yarışmalarımız vardı kendi içinde bütün global bildiğiniz Coca-Cola, Unilever, efendim onun dışında P&G hepsi bu etkinliklerin içinde yer alıyor. Çünkü Türkiye bu bölgede merkez. Bu bölgede gerçek anlamıyla merkez. Demin yerlerden bahsettiğim Gebze'de Plastik OSB bizim PAGEV üyelerinin, yönetim kurulu üyelerinin 1989 yılında kurdukları, bu konuda çalışıp yaptıkları bir organize sanayi bölgesi bakın şu anda hayata geçmiş, çalışıyor. Firmalarımız orada faaliyet gösteriyor. İçinde de bir de okul yapmış bizim PAGEV'in yönetimindeki arkadaşlarımız. Şu anda orada okulumuz da faaliyet gösteriyor. Bir tane de halen devam eden var, bitiremediğimiz yeni bir organize sanayi bölgemiz, onu da söyleyeyim. PAKOP diye, o da Tekirdağ'da. Umarım o da biter. Burada yetkililerimiz varken bir de öyle bir alanımız olacak. Bütün plastik sanayine özel alanlar. Türkiye şöyle de bir kapı. Türkiye'nin bulunduğu yer sadece coğrafyası değil. Bakın biz sizle oturduğumuzda bu meslektaşlarımızla kültürel olarak sizle bir yakınlığımız var. Sizle birlikte birçok şeyi ortak algılıyoruz. Oturduğumuzda saygı kültürünüz, nezaketiniz, alçak gönlünüz tamamen karşılığı bu toplumda var. Ama aynı zamanda Avrupa'dan gelen dostlarımızla da coğrafya olarak onlarla da aynı yakınlığı hissedebilen bir bölgeden bahsediyoruz. Orta Doğu'yla da aynı şey. Avrupa'da bakın bu seneki onların en büyük etkinlikleri. Biz orada aktif olarak yer alıyoruz. Avrupa'nın içinde aynı zamanda oranın yönetiminde yer alıyoruz. Plastik sektörünün EUPC diye yönetim kurulunda Türkiye yer alıyor. Üye olmadığı halde niye? Türkiye'nin o bağları sebebiyle, bölgedeki gücü sebebiyle. Amerika ile de yakın çalışıyoruz. Amerika ile de Türkiye'nin yakınlığı var. Körfez ülkeleriyle de yakın. Dolayısıyla buranın enteresan bir aurası var. Sadece miktar değil, üretim miktarı dışında bölgede katabileceği birçok noktayla birlikte sizlere müthiş bir pazarın kapısını açabilir. Burada en önemli şey Türk tecrübeli sanayicilerimizle ortak yatırımlarla bunları doğru bir şekilde konumlandırmak. Bütün bu bölgelere buradan ulaşmak mümkün. Dünya Plastik Konseyi'nde Türkiye'nin yeri çok önemlidir. Çünkü dünyada zaten 6. büyük üreticiyiz. Geri dönüşüm sektöründe çok aktif çalışırız. Geri dönüşüm konusunda belediyelerle çalışıyoruz. Dolayısıyla hükümetimizle de çevre konusunda aktif faaliyet yapan bir sivil toplum örgütü ve sektörüz. Bu anlamda da plastiğin negatif algısının her ne kadar toplumda olsa da en azından regülasyonlar anlamında Türkiye'de hala plastik sektörünün rahat faaliyet gösterebildiği, üretim yapabildiği, genişlediği alanlardan bahsedebiliriz.
Ben hızlı geçiyorum. Önemli olan çevreyle alakalı birçok bu anlamda önemli katkılarımız var. Çalışıyoruz. Çevresel faaliyetleri hızlı geçiyorum. Toplumla da yakın çalışıyoruz. Topluma da doğru bilgileri vermeye çalışıyoruz ki plastik sektörünün gelişimi düzgün bir şekilde devam edebilsin. Ben buraları hızlı geçiyorum. Şunu demek istiyorum en son olarak. Şimdi burada gerçekten çok büyük firmalarımız var. Ve aşağıda da fuarda standları olan Çin firmaları da gerçekten globalde ölçeği yakalamış. Bugün burada yaptıkları hizmetlerle birlikte dünyada geldikleri sayı itibariyle takdire şayan bir iş yapmış durumdalar. Bundan sonra ama gelişebilmeleri için sizin ifadenizle Bay Kanjiyan yeni açılımlara ihtiyacınız var. Bu dünyanın yeni şartları içinde. Vietnam'ı dediniz, Bangladeş'i dediniz, o bölgeler tekstilde Bangladeş'te açılımınız var. Vietnam'da imalat yapıyorsunuz bu süreçlerle alakalı ama hiçbiri Türkiye değil. Bakın Türkiye'nin ciddi plastikte hazır know-how'ı firmaları var. Hazır bölgede gelişim imkanı var. Biz de buradayız PAGEV olarak. Her türlü desteği veririz. Bu tür işbirliklerine çok önemsiyoruz. Dolayısıyla sizlerin yanındayız. Bu etkinliğin de hem Türk sanayicilerimiz burada birazdan kartları değiştireceksiniz. Aşağıda zaten bir aradasınız. Hem onlar için hem sizin için bereketli ve uzun vadeli kazan kazan süreçlerine dönmesini temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.